Arkadaşlar selamlar, yeniden hoş geldiniz. Bugün 15 dakikalık grafiklerde güzel çalıştığına inandığım bir strateji anlatımı gerçekleştireceğim. Ancak ondan önce biliyorsunuz reklam arası ekmek parası efendim. Miami indikatörü ile ilgili birkaç tane şey göstermek istiyorum yine. Bakın yalnızca davetle kısmından Miami'ye tıkladım. Karşıma bu şekilde geldi. Burada ne yapıyorum? Gelir gelmez girdilerinden buradaki maksimum destek direnç sayısını 5'ten 10'a çıkarıyorum arkadaşlar. Fibonacci'yi açmayacağım bugün. Bakın görünür bölgede hiçbir değişiklik olmadı. Ancak daha fazla destek direnç çizilmeye başlayacak fiyat hareket ettikçe efendim. Şu şekilde canınızda çok sıkmadan nasıl kullanıldığına dair bir ufak bilgiler vereyim yine. Bilmeyenler için, yeni gelenler için. Bu arada benim burada canım sıkılır diyenler için de videonun bu bölgesine bir yazı koyarım. O bölgeden itibaren izlemeye devam edebilirsiniz eğer burayı izlemek istemiyorsanız. Arkadaşlar kullanımımız çok basit. İster hissede, ister forex, ister kripto, ister normal mum, ister Heikin Ashi'de her türlü kullanabilirsiniz. Çünkü mantığı çok basit. Fiyat destek bölgesine gelmişse bu şekilde ve ben bir buy sinyali görüyorsam bakın alıyorum, direnç bölgesine satıyorum. Mesela burada bir buy sinyali gelmiş ancak bakın mum yükselmiş, ta direnç bölgesine kadar gitmiş. Burada almıyorum arkadaşlar, bu sinyale uymuyorum. Mesela burada bakın direnç bölgesinde sell sinyalleri gelmeye başlamış. Burada alabilirim. Sonra fiyat, pardon, burada satabilirim. Yani short işlem açabilirim, öyle söyleyeyim. Fiyat düşüyor zaten sonrasında. Devam ettiğimde bakın buradaki buy sinyalinde fiyat yükseliyor. Sell sinyali direnç bölgesine yakın düşüyor. Mesela buy sinyali gelmiş, direnç bölgesinde girmiyorum. Çok basit. Buy sinyali gelmiş ama fiyat ta dirence kadar gitmiş. Bu buy sinyali de ben girmem. Ancak girilseydi bakın yine yükseliyor fiyat. Bu şekilde. Mesela şuraya bakalım. Burada bir aralık var. Hem sell sinyalleri geliyor hem buy sinyalleri geliyor. Ne yapacağız? Çok basit. Direnç bölgesinden short işlem açacağız. Destek bölgesinde kapatacağız. Destekten hemen long işlem açacağız. Dirençte kapatacağız. Dirençte short. Destekte kapat. Ardından destekte long aç. Zaten kırılmış. Sonrasında devam etmiş. Bakın şu şekilde. Çok geriye doğru gidemiyorum. Çünkü destek dirençlerimiz son bölgeye göre çiziliyor arkadaşlar. Yani bu bölge yeterli olacağını düşünüyorum. Onun dışında Miami'yi kapatabilirim. Eğer kullanmak isterseniz Telegram kanalıma gelip bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Miami'de bu şekilde bir indikatör. Bugünkü stratejimize geçecek olursak efendim. Bugün iki tane indikatör ekleyeceğiz. Birincisi bakın şu şekilde. Colorful, yanlış mı yazdım? Yok, doğru yazdım. Moving Average.
Bak şu şekilde yazılıyor. Ancak internetten aynen geldi. Buna bir kere tıkladım arkadaşlar. Ve karşıma böyle bir görüntü çıktı. Şimdi bunun ayarlar kısmından bunun T3 volüm faktör 0.7 olarak kalıyor. Burası T3 kalıyor. Bu 8'i 39 yapacağım arkadaşlar. 15 dakikalık grafiklerde güzel çalıştığını düşündüğüm bir ayar 39. Onun dışında diğerlerine dokunmuyorum. Stil kısmından da gelip buradan Tables'ı kapatıyorum. Bakın buradaki tabloya ihtiyacımız yok. Bu şekilde bir indikatör, hareketli ortalama mantığı yine severiz. Şu şekilde kırmızı bir işaret gördüğümüz zaman fiyatın bizlere düşeceğini, yeşil bir işaret gördüğümüz zaman da fiyatın yükseleceğini bizlere bildiriyor. Ancak bakın mesela yeşil bir işaret gelmiş ancak düşmeye devam etmiş. Bunları önlemek için ekstradan teyit amaçlı ve buralarda terste kalmamak için bir indikatör daha ekleyeceğiz. Bakın mesela burada kırmızı gelmiş ama yükselmeye devam etmiş. Ayrıca bu indikatörün bir özelliği daha var arkadaşlar. O da şudur. Bakın indikatörün renkleri değişiyor. Yani sarıdan kırmızıya doğru geçmeye başladığı bölgede fiyatın düştüğünü, sarıdan yeşile doğru geçtiği bölgede fiyatın yükseldiğini, sarı olduğu bölgede de fiyatın range bölgesinde, yani herhangi bir düşüş veya yükselişin olmadığı konsolidasyon bölgesinde olduğunu anlayabilirim. Bu şekilde bir indikatör. Buna ek olarak da bakın şu şekilde süper trend en iyi yazıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, süper trend en iyi indikatör. Yani herhangi bir süper trend anlamında. Şöyle baktığım zaman bu indikatörde arkadaşlar bakın içerisinde birçok parametre var. RSI var, MFI, akum var, momentum var. Akum dist birikim dağılım endeksi, OB volüm, yani OBV, on balance volume şeklinde düşünebilirim. Denge işlem hacmi, yani CCI var. MTA kanal endeksi. Bunların <laughs> Türkçelerini niye söylüyorum acaba? Bir de stokastik var. Buradan RSI seçili olarak kalacak. Siz diğerlerine de bir bakabilirsiniz. Ardından bakın bunun indikatör uzunluğunu 50 yapıyorum. 15 dakikalık grafiklere ayak uydurabilmesi açısından. Burayı da süper trend ATR uzunluğunda 3 yapacağım. 3 yapmayacağım, 10 yapacağım. Evet, böyle kalsın daha iyi. <laughs> Baktım güzel durmadı. Farklı bir ayarı vardı, unuttum şu an. Her neyse. Bu indikatör ne yapıyor arkadaşlar? Bildiğimiz klasik süper trendi RSI'nin üzerine çiziyor. Bakın buy sinyali gelmiş. Bu arada buy sinyalin arkası niye yeşil değil? Sell sinyalin arkası kırmızı.
Bunu anlayamadım arkadaşlar. Bu mu acaba? Buymuş. Yeşili biraz arttırsam. Yok efendim. Her neyse tam böyle olsun. Bir garip yani, sell'in arkası kırmızı, buy'ın arkası yeşil değil. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Buradan bir buy sinyali aldık diyelim. Bu arada bunun ayarlarını yanlış mı yaptık acaba ya? Ben bunu hemen bir kontrol edeyim geleyim. Tam burada hemen düzenleyip gelmiş olurum. Evet geldim. Yanlış yapmışız ayarlarını. Başka bir indikatörle karıştırmışım olabilir. Ayarlar 14, 12, 3.5 olacak arkadaşlar. Tamam dedim. <laughs> Nasıl karıştırabiliyorsun diye soran olursa da çok fazla sistem var bu şekilde arkadaşlar. Karışıyor. Her neyse. Güzel bir indikatör olduğunu düşünüyorum. Bakın RSI'nin üzerine süper trend çiziyor. Bizim için artıları nedir? Bakın burada kırmızı bir düşüş sinyali aldım ilk indikatörümden. Yani bu üstteki indikatörümden geliyor bakın. Alttan da şu şekilde süper trend beni destekliyorsa, yani süper trend de sell sinyalindeyse burada işleme girebilirim. Ancak benim sizlere tavsiyem şu şekilde olsun arkadaşlar. Bu indikatörün üzerine bir tane yatay çizgi koyun alttaki indikatörün. Tamam mı? Bunun üzerine tıklayın. Burayı 50 yapın arkadaşlar. Yani RSI'nin orta çizgisi gibi düşünebiliriz. Sell sinyaline girmek için fiyatın 50'nin üzerine bir kere atmasını bekleyin arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Yani hiçbir yerde olmayan bir taktik anlatıyorum. Videoyu bir beğenir misiniz arkadaşlar? <laughs> Şurada 50'nin üzerine atmasını, buy sinyali geldikten sonra da bakın mesela burada bir buy sinyali var. Burada fiyatın 50'nin altına bir inip tekrardan yukarı çıkmasını beklemekte fayda görüyorum arkadaşlar. Bu da bizim için neyi temsil ediyor? Süper trend daha uzun vadeli bir trend yakaladığı için en azından ben bir ortalamanın üzerinde bir alım göreyim RSI'ye göre. Arkadaki RSI çünkü. Ondan sonra fiyatın zaten hem süper trendin altında hem hareketli ortalamanın altında hem de kırmızı bir sinyal gördüğüm için düşüşüne devam edebileceği şeklinde bir yorum yapabileyim. Çünkü diğer türlü terste kalma durumları hala söz konusu olabiliyor. Bunu fark ettim. Bakın mesela burada bir alım sinyali gelmiş. Süper trendimiz alda. Ancak neyi bekliyoruz? 50'nin altına inip yukarı doğru çıkmasını. Bakın burada yukarı doğru çıkmış. Ancak ne olmuş? Burada sat sinyali gelmiş. Gördünüz mü? Yani buradaki işleme girmiyorum. Nitekim fiyat düşmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi dostlar. Şurada bakın sell sinyali gelmiş. Ben short işleme gireceğim. Ancak neyi bekliyorum? Alttan süper trendin bir sell sinyali vermesini bekliyorum. Kripto paralarda, Forex'te, hisse senetlerinde dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz bu stratejiyi.
Bakın şu şekilde geldim ve bu bölgelerden artık bir sell sinyali. Ardından neyi bekliyorum? Fiyatın şu şekilde, pardon, RSI'nin şu şekilde 50'nin üzerine çıkıp aşağı inmesini. Yani tam şu noktalardan artık short işleme girebilirim. İşlemi nerede kapatayım hocam derseniz de bakın şu hareketli ortalama yukarı doğru kırıldığında kapatabilirsiniz arkadaşlar işlemi. Aynı şekilde hareketli ortalamanın şu şekilde kırmızıdan artık sarıya dönüşmeye başladığı yerlerde de kapatabilirsiniz. Çünkü hareketli ortalamanın sarıya dönüşmesi ne demekti bizim için? Burada fiyatın artık yatay gideceğini söylüyordu. Yeşile dönüşmeye başladığında da kapatabilirsiniz. Ancak bu biraz geç olabilir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Stop noktamızda buradan işleme girmiştik. Birazcık yukarıya şu şekilde, hani şuraları tekrardan fiyat test edebilir diye düşünerek buraların birazcık üzerine doğru şöyle bırakırsam iyi olur. Aynı şekilde bakalım. Mesela buradan bakın aşağı indi, yukarı çıktı. Şu bölgede stop noktamı nereye bırakırım? Şöyle birazcık altına, yani hem hareketli ortalamanın hem de fiyatın bu şekilde dip bölgesinin birazcık altına bırakabilirim arkadaşlar. Benim için iyi olur. Buradaki hareketli ortalamam kırıldığında da işlemden çıkabilirim. Bu da böyle bir stratejiydi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yine buradayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.